Be. Oldu sonunda galiba. Yayın başladı. Bakayım. Gençler kanalımıza abone olup <clears throat> yayınımıza like atan herkese bizlerden 150 abone artı PUBG Mobile Lite'da da 100.000 tane BC kazanacak arkadaşlar. Efendim kardeşim. <clears throat> Kardeşim yayına gel, yayına. Sana diyorum bak. Gel. Yayına. Yayında atacağım. Noktayı da koydum vallahi. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Yayında atacağım. Aleykümselam Emre Official kardeşim hoş geldin. 150 abone istiyorsan yaz hemen seri bir şekilde yaz. Seni de ekleyeyim. Facebook'tan yazmayın arkadaşlar. Facebook'tan yazanlara cevap vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Ya bağırma. Arkadaşlar yayınımızı bir paylaşalım. Bana 150 takipçi göndermiş abi. Yardımsever genç yazmış. Kardeşim kanalımıza abone ol. Yayınımıza like at. Senin de ismini hemen panele ekleyeyim. Herkese göndereceğiz arkadaşlar bugün. Herkese. Yayına gelen herkese bizlerden 150 tane abone gönderilecek arkadaşlar. Bizde yalan yok. Ne yazacağı abi? 150 abone istiyorsan kardeşim kanalımıza abone ol. Bildirimleri aç. Bir de işte ben sana atana kadar bekle yani. Yayını izlemen şart. Yayını atana kadar izleyeceksin. Öyle hemen de atmayacağım. Çünkü birazcık yayınımız da olsun. Öyle direkt atmayacağım yani arkadaşlar. Beni de düşünün azıcık. Biraz yayına adam gelsin. Yani yayına adam çekmek için ben bunu yazıyorum. Herkese de göndereceğiz zaten arkadaşlar. Yayınımız şöyle bir 10-15 kişi olsun. Onun için yayını paylaşın diyorum arkadaşlar bakın. Herkese atacağız. Yayını paylaşın. Şöyle bir 10-15 kişi olunca atmaya başlayacağım kardeşlerim. Bu arada PUBG oynayanlar varsa PUBG'de de göndereceğiz. PUBG'de de 100.000 BC göndereceğiz arkadaşlar. Tamam.
PC kafası yaptım demiş. Kardeşim tamam PC kafası seni de hemen ekleyeyim kanka ben yan telefondan. Bu arada beyler moderatörlük vereceğim birinize, haberiniz olsun. PC kafası seni ekledim. Emre Official seni de ekledim. Beyler ikinizi de ekledim. Yayından çıkarsanız gelmez. Haberiniz olsun. Yayından çıkarsanız gelmez. İkinizi de ekledim şimdi ben panele. Yayından çıktığınız anda gelmez abi, haberiniz olsun. Herkes kanalımızı şöyle video yayınımızı paylaşsın arkadaşlar. Yayına gelen herkese biliyorsunuz ki 150 abone kazandırıyoruz. Aleykümselam Emre Konk, hoş geldin kardeşim. Göndermedim şu anda. Yardımsever genç, dur seni de ekleyeyim kardeşim, bekle. Yardımsever genç, seni de ekledim kanka. Yan telefondan ekliyorum bu arada arkadaşlar. Hemen şu arkadaşı da atalım. Yayına gelen herkese dediğim gibi 150 tane abone atıyoruz arkadaşlar. 150 abone. Aleykümselam Emrecan Bıyıklı kardeşim, hoş geldin. Beyler Facebook'tan yazmayın. Ne yazacaksınız lütfen yayından yazın bakın. Facebook'tan yazanlara cevap vermeyeceğim bundan sonra. Sadece yayını paylaşacağım ben Facebook'tan. Şimdi tam olarak ne yapmamız lazım? Kardeşim kanalımıza abone oluyorsun. Bildirimleri açıyorsun ve bekliyorsun kardeşim. Aboneleri atana kadar bekliyorsun. Eğer yayından çıkarsan gelmez. Panelden atıyorum. Selamünaleyküm. Brawl TV hoş geldin kardeşim. Aleykümselam. Bu arada Brawl TV deyince aklıma şey geldi arkadaşlar. Brawl Stars dağıtacağım. Ay Brawl Stars dağıtacağım diyorum. Brawl Stars çekeceğim. Onda da altın altın öyle şeyler varmış. Onlardan dağıtabilirim. Bize de atsa PC kafası. Kardeşim tamam atacağım. Seni ekledim zaten. Ama yayından çıkarsınız gelmez. Adama gelir gelmez attım. Kardeşim bekleyen dünden beri bekleyenlere attım. Şimdi arkadaşlar internetim az demiş. Kardeşim beni ilgilendirmez. İnternetin az diye ben sana direkt atamam yani. Kusura bakma. Burada kaç tane bekleyen insan var. Biz herkese atacağız zaten. Yaptım kardeşim, yayında bekliyorum. Emrecan bekle, seni de bekliyorum. Hemen seni de ekleyeyim kardeşim. Emrecan bekle. Seni yan telefondan ekliyorum bir dakika. Şöyle. Emrecan bekle. Tamam kardeşim, seni de ekledim. Dur 150 aboneyi de seçelim de. Heh. Tamam. Ama bana gönderdim kardeşim. Şu anda bir kişiye falan gönderdim. O da dünden bekleyen bir kişiye gönderdim. Sana göndermedim yardımsever genç kardeşim. Kusura bakma. Ben bugün yani dünden bekleyen bir tane arkadaş vardı. Ona gönderdim. Sizler de istiyorsanız dediğim gibi kanalımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız ve yayın bitene kadar beklemeniz abi. Yayını izlemeniz yani. PUBG oynayanlar varsa PUBG'ye gelsin abi.
Abone oldum, like attım abi demiş. Bravo TV seni ekledim kardeşim, merak etme. Sıkıntı yok. Sıkıntı yapma kardeşim. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup yayınımıza like atan herkese daha ne yapayım kardeşim, bir şey yapmana gerek yok. Yayını izlemen yeterli. Yayını izle sonuna kadar kazanacaksın. Yayından çıkanlara gelmeyecek abi. Ben bunu hep söylüyorum bakın. Yayından çıkanlara gelmez. Şimdi Village'e atlayacağım hemen. Yayın mı bitti? Yok kardeşim, yayın bitmedi. Daha deminki yayın evet kapandı. Yeni açtım ben de. Bir teknik sıkıntı oldu yayında. Bilmiyorum ne oldu. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup yayına like atan, bildirimini açan ve yayını sonuna kadar izleyen herkese bizlerden 150 tane abone kazanacaktır arkadaşlar. Çok kolay. Abi dünden beri BC gelmedi. Kardeşim dün herkese attık. Sen dün yayından çıktın bir ara. Çıkıp girdiğin için ismi silindi otomatikman. Ben diyorum ki yayından çıkıp girmeyin. Yayından çıkmayın. Yayından çıktığınız zaman abi PUBG güzel oyun da hile olur falan, tamam. Yayından çıktığınız zaman arkadaşlar isminiz siliniyor bakın. Yayından bir dakika bile çıkarsanız siliniyor. Ben dün eklemeye çalıştım, ekleyemedim. Çünkü siliniyor. Yayından çıkarsanız siliniyor arkadaşlar. Şunu kafanıza sokun yani arkadaşlar lütfen. Mert King kanka sana evet bugün yollayacağıma söz verdim. Bugün sana da yollayacağım. Osman Güler aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Şimdi şu 556'ları alalım. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada 100.000 BC isteyen var mı PUBG'de? Hemen yazsın. O 100.000 BC isteyen varsa. Gençler kanalımızı bir paylaşalım. Kardeşim yayına gel. Yayına. Yayından yaz. Abi sen ayda almak için çıkabilirsin dedin. Kanka evet dedim. Haklısın dedim de. Sonra eklemeye çalıştım, ekleyemedim. Yani eklenmedi abi. Ben eklenir sandım ama eklenmedi. Ben denedim panelden. Abi vallahi internetim az, ben özel derslere yatırıyorum. Kardeşim tamam git katıl sen dersine o zaman, yapacak bir şey yok. Şimdi sen çıkıp girersen ben ekleyemem yani. Çıkıp girersen ekleyemem. Ben şimdi söyleyeyim. Ben dün o Mert Kaya'ya da ekleyeceğim dedim. Eklemeye çalıştım. Eklenmedi. Çocukta sıkıntı çıktı, panelde sıkıntı çıktı yani arkadaşlar. Abi o zaman abone gelmez ki. Gelir kardeşim. Ha sen yayından çıkacaksan yani yapacak bir şeyim yok. O zaman başka gün atarım sana da. Yayından çıkanlara gelmeyecek abi. Haberiniz olsun.
Hadi şimdi yazayım mı? Şimdi yazma kardeşim ya, gerek yok şimdi. Peki yayın ne zaman? Beyler her gün 12.00'da canlı yayınımız var. Ya da 13.00'da canlı yayınımız var. Her gün var yani. Bana da ver 150. Fırat kardeşim abone ol, bildirimleri aç. Ve yayını sonuna kadar izle. Seni de ekleyeyim ben de. Abone olup bildirimleri açtıysan söyle kardeşim, ekleyeyim seni de. Abone olun, abone olun demiş. Kardeşim tamam ya, öyle yardımlaşabilirsiniz chatte. Sıkıntı yok yani, yardımlaşın. Dediğim gibi arkadaşlar herkese 150 tane abone oluyoruz. Emre kanka gel kanka oldu demiş. Beyler yardımlaşabilirsiniz chatte, sıkıntı yok. Şimdi şu arkadaşı alalım. Ananı, aa, bayıldık bayıldık. Eyvah, takım arkadaşımız yok mu hiç? Tamamdır Ezgi Bayraktar. Seni de ekleyeyim hemen. Dur, Ezgi Bayraktar'ı da ekleyeyim bir dakika. Yan telefondan hemen Ezgi Bayraktar'ı da ekliyorum. Bir dakika. Ama yanlış yazmayayım da. Kimmiş Ezgi Bayraktar? Tamam şöyle 150 abone seçtim. Tamamdır kardeşim, Ezgi Bayraktar seni de ekledim. Brav TV seni de ekledim de yayından çıkarsan gelmez kardeşim. Yayından çıkanlara gelmiyor. Abi PUBG'de ismin ne? Ben de oynuyorum. İsmim Gamer Oyuncu. Kardeşim ismim Kaan Güner YT PUBG'de. Gelirsen oynarız yani, sıkıntı yok. Eklersen oynarız. Yardımsever genç kardeşim, seni ekledim zaten bak. 50 kere dedim seni ekledim diye. Bir sus da yeter. Ekledik kardeşim seni. <clears throat> Şimdi yayında kaç kişi var? Beyler ne yazacaksınız? Face'ten yazmayın bakın. Yayından yazın abi. Hadi beyler bir 10 kişi olalım ya. Cevap ver demiş. Fırat ne dedin kardeşim? Aa, abone oldum falan dedin herhalde. Gençler yayınımızı bir paylaşalım. Abone oldum. Abone oldum, tamam ben de oluyorum. Abi istek at bana. Kanka atarız. Dur. Beyler kanalımıza abone olup yayına like atan herkese biliyorsunuz ki gene 150 abone atıyoruz arkadaşlar. 150 abone isteyenler yazsın. 150 abone isteyenler yazsın arkadaşlar chat'e. Ezgi Bayraktar seni ekledim. Emre Official seni eklemiş miyim? Bakayım panele. Eklemişim, tamam. Emre Official'ı da eklemişim.
Ne zaman gelir abi? Kardeşim <clears throat> birazdan yollamaya başlayacağım. Bizim geri düşmez değil mi? Yok yok, geri düşme yok. Spam falan yok arkadaşlar, merak etmeyin. Bana da ver yaptım her şeyi. Fırat tamamdır kardeşim, seni de ekleyeceğim, bekle. Dur ekleyeyim hemen seni, dur. Yan telefonu açayım da bir. Fırat. Lan oğlum konuşma, ananı sikerim orospu çocuğu. Amına koyduğumun evladı. 2 saatten beri atar yapıyorsun burada. Mübarek Ramazan ayında. Küfür ettiriyorsun bana ya. Orospu evladı. Tamam abim. Tamam abim, benim 150 abone gelsin, sana hemen 8 tane abone atarım. Kardeşim <clears throat> 8 tane abone şimdi atarsan iyi olur aslında. Sosyal medya hileleri seni de ekleyeyim kardeşim. Sosyal medya hileleri hemen seni de ekleyeyim. 150 abone de şuraya ekledim. Tamamdır. Seni de ekledim. Yan telefondan ekliyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü asıl telefondan canlı yayın açık olduğu için buradan ekleyemiyorum. Mister'den sonra boşluk var. Tamam kanka. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açan herkese 150 tane abone oluruz. Abone olup bildirimleri açanlar chat'e yazsın, herkese ekliyorum arkadaşlar. Mert kardeşim dünkü 10 abone gelmedi, haberin olsun. <clears throat> Hatta aksine düştü bile, abonem bile düştü dün. Dün bayağı bir abonem düştü arkadaşlar. 40-50 tane abonem düştü dün. Dün o yani senin dediğin kadar abone falan gelmedi kardeşim. Gençler lütfen yayın paylaşalım. Abi herkes çıktı ama ben hala buradayım. Kimse çıkmadı kanki ya. 5 kişi falan var yayında şu an. Ya yok abi abone oldum ben demiş. Tamam kanka. Ha, gelmedi bilmiyorum. Ya spam saymış olabilir. Spam saymış olabilir kanka, gelmedi bana. Bekliyorum demiş. Tamamdır kanka. Abi spam oluyor onda. Yok spam. Benim atacağım abonelerin hiçbiri spam saymayacak arkadaşlar. Panel çünkü gerçek kişiler oluyor yani panelde. Hiçbiri spam saymayacak. Kardeşim ismini bilmiyorum. Söyler misin? Bu arada 150 abone gelsin. İsmim Kaan. Dur. Hiçbir şey yok mu ya? Bu ne? Hepinizi ekledim arkadaşlar. Panelde hepinizin ismi var. Yayın izleyen herkesin ismi var. Yani onun için sıkıntı yapmayın. Sadece yayını sonuna kadar izleyin yani. Kaan demiş. Efendim kardeşim. Abi ne zaman atacağım? Atacağım, bu yayında atacağım.
Mert tamam kardeşim, sana moderatörünü vereyim. Maç bitince vereyim. Çünkü YouTube'a girmem lazım. YouTube'a girersem maçtan atar. Hadi gün bekliyoruz. Kanka inşallah. Ya şu an moderatörde ihtiyaç yok zaten ya. Çünkü yayında kaç kişi var anasını satayım. 4-5 kişi falan var en fazla. Yani ihtiyaç yok yani moderatör, anladın mı? Çünkü yani 3-4 kişi için ne moderatörlüğü yapmaya gerek yok. Şu arabayı alalım. <clears throat> Kanka daha bir kill bile almadım, ne prosu ya. Şu şarj aleti bu boyuna çıkıyor telefondan ya. Nasıl satayım? İlen biri benim. Tamam kanki. <coughs> 10.45'i alalım. 10.45 güzel silah. Kiti de alalım hemen şuradan. Yok abi duyuru falan. Bırak. Ha tamam, seni eklerim. Mr. Martin tamam kanka, seni eklerim. Dur chat'e bir bakayım. Abone ol 998 yazsın. Beyler kanala abone olup yayına like atan herkese 150 tane abone oluyoruz, haberiniz olsun. Yayına yeni gelenlere söylüyorum. Abone olup bildirimleri açan herkese 150 abone oluyoruz arkadaşlar. Ananı satayım, dur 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 dur. Of. Aman aman aman. Öldük. Al bana abone kazandır. XX oyun kralı, dur seni de ekleyeyim kardeşim, bekle. Dur şuradan bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar 150 abone isteyenler bir yazsın bakalım. Mert senin moderatörünü vereyim kardeşim, verdim.
Kim kimler gitti? Anne odamdayım ben. Her 10 dakika
Arkadaş 150 abone isteyenler bir yazsın abi chat'e. Seni de ekleyeyim. Ezgi Bayraktar seni eklemişim. <clears throat> Emre Official seni de eklemişim. Fırat seni şöyle banlayalım. Sen çünkü abuk subuk konuşuyorsun. Mr. Martin seni eklemişim. Emrecan Bıyıklı dur seni de ekleyeyim.
Brawl TV'sine de eklemişim. Tamam, şu an herkes ekli. Okey, sıkıntı yok şu anlık. Şu anda sadece yapmanız gereken yayını paylaşmak. Yo, Fırat ban yedi ya. Fırat abuk subuk konuşuyordu, banladım onu. Ne oynasak acaba ya şimdi? <clears throat> Neyse bir daha bir PUBG girelim bakalım. Arkadaşlar yayına gelen herkese 150 abone kazandırıyoruz dediğim gibi. Yayını bir paylaşırım abi. 20 kişi falan olur muyuz ya? Kanka yayına işte <clears throat> bir 10-15 kişi gelse gene atacağım. Yani az kişi olduğu için atmıyorum yani. Benim de bir şeyler kazanmam lazım. Ne yazacaksınız? Face'ten yazmayın. Buradan yazın. Fırat kanalında ver, o ne yaptı? Amına koyduğum yan hesaptan giriyor bir de gerizekalı, sanki anlamıyoruz. Baba Fırat kanalı ne yaptı diyor. Mal yan hesaptan giriyor, anlamıyorsun sanki. Banla şu Minecraft Pro'sunu banla. Minecraft Pro'sunu banla kanki sen. Şey Mert. Aleykümselam kardeş, misal hoş geldin kardeşim. <clears throat> 150 abone istiyorsan yaz. Seni de ekleyeyim panele. Ne oldu kanka? Bir şey yok. Minecraft Pro'sunu banla bir Mert. Amına koyayım. Salak salak işlerle uğraşıyoruz ya. Abi yayın bitti gibi gösteriyor. Bitti gibi göstermiyor. Lan banlasana şunu Mert. Mert ananı tövbe tövbe. Banla diyoruz sana 2 saattir ya. Ya banlamış lan.
Kardeş misal kardeşim seni de ekleyeyim. Panelden veriyorum. Kardeş misal kardeşim seni de ekledim yan tarafından. 150 abone atacağım sana da. Yayını sonuna kadar izle. Yayından çıkarsan gelmez. Yayından çıkarsanız gelmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun bak. Şimdi şunları alalım. Oğlum yayın nasıl bitti gibi gösteriyor. Yayından çıkın girin be. Çıkın girin abi o zaman. Çıkıp yeniden girin arkadaşlar. Hay anasını satayım ya. Bu nereden çıktı şimdi? Ya çık. Minecraft sürüyorum daha iyi anasını satayım. Bu ne? Aynen arkadaşlar çıkıp yeniden girin. Abi yayın bitti gibi gösteriyor. Çıkıp yeniden gir kardeşim. La oğlum çıkıp yeniden girin lan. İki kişiye düştü yayın. Çıkıp yeniden girin. Oğlum nasıl bir kişiye düştü o zaman buradaysanız amına. Ha 4 kişi oldu dur. Of. Şimdi yayını arkadaşlar şimdi ne yapın biliyor musunuz? Abone kazandırıyoruz yazın YouTube'a. Bunu yazın. Şuradan canlıyı seçin abi. Şu canlıyı seçin. Böyle yayınlara girin. Prim yapın. Oyun TR kanalında 150 abone kazandırıyor diye prim yapın da yayınımız öyle de olsun. Spam atın ama arkadaşlar. Spam bak. Şu VSR BS'ye girin mesela. Şu Anadolu Team George'a da girin. Fırat'ın annesine ben bir şey vereceğim kardeşim. Merak etme sen. Şurada abone kazandırıyoruz diye tıklayın. Şuradan Oyun TR kanalında 150 abone kazandırıyor falan yazın arkadaşlar. Öyle dolar yayın. Yani adamın izleyicilerini bize çekelim. Adam yanlışlıkla moderatörlük vermişim. Aleykümselam kardeşim. Arkadaşlar herkese 150 abone kazandırıyoruz. Abone olup like atan herkese haberiniz olsun.
Kaç kişi var yayında şu an ya? 2 kişi mi var yani? Bu mu? Panelden atıyoruz da kardeşim şu yayını bir paylaşın. Atmazsa neyse boşver, ağzımı bozmayacağım. Ne yapayım ben bu yayını ya? Abi yayını bir paylaşın ya. Bu ne oğlum, 3-4 kişiye yayın mı olur lan? Arkadaşlar 150 abone kazanmak isteyenler abone olsun, bildirimleri açsın ve yayını sonuna kadar izlesin. Yok lan yok, boşuna abone olmadınız. Bir yayını paylaşın diyorum da işte. Bunu 4-5 kişiyle yayın mı olur? O kadar da yok. 3-4 kişi var. Yani 150 abone kazanırız bu kadar. Yani 3-4 kişi de atmaya değmez anasını satayım. Bir de burada telefonu yoruldu 2 saat. Ya bir kişiye düştü. Of. Facebook'tan yazanlara cevap vermiyorum. İnadına cevap vermeyeceğim ama. Boşuna yazmayın. İnadına cevap vermeyeceğim. Yayından yazın ne yazacaksınız. İnadına cevap vermeyeceğim. Öyle görüldü yapıp bırakacağım.
Allah'ım ya. Birazdan atacağım diyorum. Yayını sonuna kadar izleyin, atacağım birazdan. Ya üf. Ya gençler ben akşamüstü açacağım yayını. Herkes özel dersi var. Herkes özel dersine gitsin. Akşamüstü gelirsiniz. Hadi eyvallah.